Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. Bugün sizlerle altıncı sınıf matematik, ondalık gösterim ve ondalık gösterimlerin basamak değeri çözümleme ile ilgili onuncu hafta etkinliklerini çözeceğiz. Haydi başlayalım. Kesirlerin virgül kullanılarak ifade edilmesine ondalık gösterim diyoruz. Burada gördüğünüz gibi yirmi dört tam binde üç yüz yetmiş sekiz, virgülden sonra bir basamak olursa onda diye okuyoruz. İki basamak olursa yüzde diye okuyoruz. Üç basamak olursa binde diye okuyoruz. yirmi dört tam binde üç yüz yetmiş sekiz. Şimdi paydamızda bakın on olursa iki bölü on, bunu ne yapıyoruz? sıfır tam onda iki diye okuyoruz. Yine paydamızda yüz olursa otuz beş bölü yüz, bunu sıfır tam yüzde otuz beş olarak okuyoruz. bin olursa da iki yüz kırk beş bölü bin, bunu sıfır tam binde iki yüz kırk beş olarak okuyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi birinci soruya bakalım. Aşağıda verilen kesirleri ondalık gösterim olarak yazınız diyor. üç bölü on. Bakın onda üç, sıfır tam onda üç şeklinde yazıyoruz. yedi bölü on, sıfır tam onda yedi. kırk beş bölü on, bakın dört tam onda beş. Bakın payda da bir tane sıfır olursa virgülden sonra bir basamak. iki tane sıfır olursa virgülden sonra iki basamak. üç tane olursa virgülden sonra üç basamak oluyor. Burada payda da on var. Yani bir tane sıfır var. Virgülden sonra bir basamak olacak. sekiz tam onda sekiz yazıyoruz. otuz altı bölü yüz. Bakın payda da yüz var. iki tane sıfır. O zaman virgülden sonra iki basamak, yani sıfır tam yüzde otuz altı. doksan altı bölü yüz, sıfır tam yüzde doksan altı. yetmiş dokuz bölü bin. Bakın burada payda da üç tane sıfır var. O zaman virgülden sonra üç basamak olacak. O yüzden sıfır tam sıfır yetmiş dokuz yazıyoruz. Yani sıfır tam binde yetmiş dokuz. Yine yirmi bir bölü bin, sıfır tam binde yirmi bir, sıfır yirmi bir. on iki bölü bin, sıfır tam binde on iki. dokuz bölü bin. Bakın burada da sıfır tam sıfır sıfır dokuz yazıyoruz. Çünkü payda da bin var. Virgülden sonra üç basamak olacak. Bakın bir, iki, üç, sıfır, sıfır, üç. üç basamak var. Şimdi eğer paydası on, yüz, bin değilse bunu sadeleştirme ve genişletme yaparak on, yüz, bin yazıyoruz. Sonra da ondalık gösterim olarak yazıyoruz. Bunu beşinci sınıfta da görmüştük. Mesela üç bölü beş. Bunun paydası beş. Ben bunu iki ile genişletip on yapabilirim. Genişletme neydi? Hem payını hem paydasını bu genişlettiğimiz sayıyla çarpıyoruz. iki kere üç altı, iki kere beş on, altı bölü on. Bu da nedir? sıfır tam onda altı. Bazen de sadeleştirebilirsiniz. Örneğin otuz iki bölü yirmi. Burada biz bunu ne yapabiliriz? yüzde yapabilirsiniz beş ile genişletip ya da iki ile sadeleştirip on yapabiliriz. iki ile sadeleştirirken her iki tarafı ikiye bölüyorum. otuz ikiyi ikiye böldüm on altı. yirmiyi ikiye böldüm on. on altı bölü on. Artık bunu ondalık yazabilirim. bir tam onda altı şeklinde yazabiliyoruz. İkinci soru, aşağıda verilen kesirleri ondalık gösterim olarak yazınız diyor. Şimdi üç bölü iki, bakın bunu beş ile genişletirim ben. beş kere üç on beş bölü on. Bu da bir tam onda beş olarak yazdık. yedi bölü yirmi yine beş ile genişletip yüz yapabiliriz. beş kere yedi otuz beş, beş kere yirmi yüz, otuz beş bölü yüz, o da sıfır tam yüzde otuz beş olarak yazdık. bir bölü dört, bunu on yapamayız çünkü e, dördün katı on olmuyor ama yüz yapabilirim. O zaman yirmi beş ile genişletiyorum. yirmi beş ile biri çarptım yirmi beş. yirmi beş ile dördü çarptım yüz. Dolayısıyla sıfır tam yüzde yirmi beş olarak yazdık. sekiz bölü iki yüz, bunu sadeleştirelim iki ile yüz yapalım paydasını. O zaman sekizi ikiye böldüm dört. iki yüzü ikiye böldüm yüz. dört bölü yüz. Bunu ondalık olarak sıfır tam yüzde dört olarak yazdık. dört bölü beş, bunu iki ile genişletiyorum. sekiz bölü on, bu da ne yaptı? sıfır tam onda sekiz yaptı. dokuz bölü iki yüz elli, bunu sadeleştirip yüz yapamayız ama bin yapabiliriz. O zaman ben bunu dört ile genişletiyorum. dört kere dokuz otuz altı. dört kere iki yüz elli bin, otuz altı bin bölü bin ne yaptı? sıfır tam binde otuz altı oldu. Cevabımız sıfır tam binde otuz altı burada. yirmi dört bölü yirmi. Bakın bunu iki ile sadeleştirebilirim ben. beş ile genişletip yüzde yapabiliriz ama sadeleştirelim. ikiye böldüğümde on iki, ikiye böldüğümde on ne yaptı? bir virgül iki yani bir tam onda iki. otuz altı bölü üç yüz, bunu e, ne yapıyoruz? otuz altıyı üç ile sadeleştirdik. on iki. üç yüzü üç ile sadeleştirdik. yüz. on iki bölü yüz. O da sıfır tam yüzde on iki yaptı. on altı bölü yirmi. Bunu yine iki ile sadeleştirdim. sekiz bölü on. sıfır tam onda sekiz. kırk beş bölü doksan. Bakın bunu iki ile sadeleştirdim.
Ee, burada şöyle de yapabilirsiniz. Aslında bu direkt kırk beş ile doksan birbirinin iki katı, bir bölü iki yazabilirim. Bunu bir bölü iki yazdığımda direkt olarak beş bölü on oldu. beş bölü on olunca sıfır tam onda beş olmuş oldu. Bu da ne olacak? sıfır tam onda beş. üç bölü yirmi beş, bunu dört ile genişletiyoruz. dört kere üç on iki. dört kere yirmi beş yüz. on iki bölü yüz sıfır tam yüzde on iki oldu. altmış üç bölü yetmiş. Biz bunu ne yapabiliriz? Sadeleştirebiliriz. Kaçla sadeleştirebiliriz? İkisi de yediye bölünür. yediye bölelim. altmış üçü yediye böldük dokuz. yediyi yetmişi yediye böldük on. dokuz bölü on sıfır tam onda dokuz olmuş oldu. Aşağıda modelle gösterilen kesirlerin ondalık gösterimini yazınız diyor. Bakalım kaç tane parçamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz tanenin kaç tanesi taralı? dört tane. Bakın dört bölü sekiz ne demek? Sadeleştirirsek bir bölü iki demek. bir bölü ikiyi de yarım demek. Yani bunu genişletebilirsiniz. beş bölü on, beş ile genişlettiğimizde bu da nedir? sıfır tam onda beş olacak. B'ye bakalım kaç tane küçük kare var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz tane. yüz tane var. Burada kaç tanesi taralı? yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tanesi. yirmi yedi bölü yüz. O da ondalık olarak sıfır tam yüzde yirmi yedi olarak yazabilirim. Burada kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane. Kaç tanesi boyalı? iki, dört, beş tanesi. beş bölü yirmi beş. Bunu dört ile genişletebiliriz veya sadeleştirebiliriz beş ile. Sadeleştirdiğimizde bir bölü beştir. Bunu da iki ile genişletirsek iki bölü ondur. O da sıfır tam onda iki olarak yazarız ondalık olarak. Şimdi çözümlemede bunların e, tam kısmı ve basamak değeri, bunları toplamı biçimde yazıyor, yazabiliyorsak bu ondalık gösterimin çözümlemesi deniyor. Burada şimdi basamak değerlerini söyleyelim. Bakın bu sayımız beş yüz kırk üç tam altı yüz altmış iki. Bu tam kısım birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı diye devam eder bu şekilde. Ondalık kısımda ise bakın ilk basamak virgülden sonraki onda birler, sonra yüzde birler, sonra binde birler diye devam ediyor. Burada bakın yüzler basamağı beş çarpı yüz beş yüz, onlar basamağı dört çarpı on kırk, birler basamağı üç çarpı bir üç, onda birler basamağı altı çarpı bir bölü on sıfır altı, sıfır sıfır bir bu şekilde Yazıyoruz bunları. Şimdi basamak adlarını yazınız diyor. Bakın bu tam kısım. beş birler basamağı, bakın burası birler basamağı. Sonra dört onlar basamağı. Onlar basamağı. Sonra yüzler basamağı. Yüzler basamağı. Virgülden sonra ilk basamak onda birler basamağı. Onda birler basamağı. Ee, sonra bu nedir? iki yüzde birler basamağı. Yüzde birler basamağı. Sonra bu da binde birler basamağı. Binde birler basamağı. Basamak değerlerini yazınız diyor. Şimdi bakın bu birler basamağı ise beş çarpı bir, bunun basamak değeri beştir. Onlar basamağı dört çarpı on, basamak değeri kırktır. Yüzler basamağı iki çarpı yüz nedir? iki yüzdür basamak değeri. Onda birlere bakalım. Onda birler basamağı sıfır tam onda bir. Yüzde birler basamağı sıfır tam sıfır iki yüzde birler olduğu için. Binde birler dokuz olduğu için sıfır tam sıfır sıfır dokuz. Bu da binde birler basamağı oldu. B'ye bakalım. altının basamak değeri altı. beşin basamak değeri elli. birin basamak değeri yüzler basamağı olduğu için yüz olacak. Onda birlere bakalım. Bu üç bölü on olduğu için ne olacak? sıfır tam onda üç. Bu zaten sıfır. Bu binde birler basamağı sıfır tam sıfır sıfır sekiz olacak. Binde birler olduğu için. on iki tam binde yüz yirmi altı. O zaman bunun basamak değeri iki. Çünkü birler basamağı. Onlar basamağı olduğu için on. Burası onda birler olduğu için sıfır tam onda bir. Burası yüzde birler olduğu için sıfır tam yüzde iki. Burası binde birler olduğu için sıfır tam binde altı olacak. yirmi yedi tam binde on dört. Bu birler basamağı yedi. Burası onlar basamağı yirmi. Burası onda birler sıfır. Yüzde birler sıfır tam sıfır bir. Binde birler sıfır tam sıfır sıfır dört olacak. Binde birler basamağımız. Burada çözümlemeleriyle eşleştiriniz diyor. Bakın bu on dokuz tam binde iki yüz otuz beş. Bu bin dokuz yüz yazalım isterse bunun değeri bin dokuz yüz yirmi üç virgül beş. Bunun değeri bakın yüz doksan iki tam otuz beş. Buna bakalım. bin, e, burada binimiz var. doksanımız var. Sonra yirmimiz var. Muhtemelen burada bir şeyimiz var. Hatamız var. bin dokuz yüz yirmimiz var. Sonra üçümüz var. Ee, şurası bin dokuz yüz olacaktı sanki burası. Nedir? Ee, sıfır, sıfır, beş. Şimdi buradan eşleştirelim. Bakalım yüz doksan iki virgül otuz beş, yüz doksan iki virgül otuz beş, on dokuz virgül iki yüz otuz beş, bin dokuz yüz yirmi üç nokta beş virgül beş. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üç virgül beş buradan hangisini eşleştiririm? Bununla bunu eşleştiririm. bin dokuz yüz yirmi üç virgül beş. Sonra yüz doksan iki virgül otuz beş, yüz doksan iki virgül otuz beş nerede var yüz doksan iki virgül otuz beş? Burada var yüz doksan iki virgül otuz beş. Sonra bakın burada ne var? on var, dokuz var. on dokuz virgül iki yüz otuz beş. on dokuz virgül iki yüz otuz beş nerede? Burada. Bununla da bunu eşleştirdik. Ne kaldı? Eşleştirmediğimiz başka bir şey kalmadı. üç tane. Şu herhangi bir şeyle eşleşmiyor. Burada nedir? Bir şeyimiz var. Ee, eşleşen bir sayımız yok. Dolayısıyla bu yüz doksan iki virgül otuz beş, bu on dokuz virgül iki yüz otuz beş. Böylece üç tanesini eşleştirmiş olduk. Bu şekilde eşleştirmemizi yaptık. altıya bakalım. Aşağıda verilen basamak tablolarındaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz diyor. Tam kısım yüzler basamağı beş, onlar basamağı üç, birler basamağı dört. Ne yaptı? beş yüz otuz dört tam. Onda birler üç, binde birler dört ve yüzde birler üç olacak. Şurası virgül. Ne oldu? üç yüz otuz dört oldu. beş yüz otuz dört tam binde üç yüz otuz dört. Basamak değerini yazalım. Yüzler basamağı olduğu için burası beş yüz. Onlar basamağı olduğu için burası otuz. Birler basamağı dört olduğu için yine burası dört. Onda birler basamağı sıfır üç olduğu için üç. Yüzde birler basamağı üç. Binde birler basamağı da dört şeklinde olacak. Bu şekilde basamak değerlerini yazmış olduk. Buraya bakalım. Basamak değeri iki yüz ise yüzler basamağında iki olması lazım. Basamak değeri elli ise onlar basamağında beş olacak. Birler basamağı üç ise yine basamak değeri üçtür. Onda birler basamağı dört ise sıfır tam onda dört. Yüzde birler basamağı sıfır tam yüzde yedi ise bu da ne olacak? Burası yedi olacak. sekiz binler basamağı sıfır tam sıfır sıfır sekiz olacak. Bu da bunları da yazmış olduk.
Aşağıda verilen sayıları oklarla belirtilen basamak değerlerini kutuların içine yazınız diyor. Şimdi onda birler basamağında ne var burada? Bakın yetmiş beş tam iki yüz altmış sekiz. Onda birler basamağında iki var. O yüzden onda birler basamağı nedir? ikidir. Ve e, değeri de sıfır tam onda iki olacak. Yüzde birler basamağında altı var. Değeri de ne olacak bunun? sıfır tam yüzde altı, yani sıfır tam yüzde altı. Yine onda birler basamağında yedi var. yedinin basamak değeri sıfır tam onda yedi. Birler basamağında ne var burada? E, dokuz var. Basamak değerimiz yine dokuz olacak. Şimdi testimize bakalım. Ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. otuz sekiz bölü yüz, o da neye eşittir? sıfır tam yüzde otuz sekize eşittir. Cevabımız C şıkkı olacak. elli iki bölü yirmi beş, bunu genişletiriz dört ile. elli ikiyi dört ile genişlettiğimizde ne olur? iki yüz sekiz bölü yüz olur. Bu da iki tam yüzde sekiz olacak. Cevabımız A şıkkı olacak. üç bölü beş, bunu iki ile genişletirim. altı bölü on, bu da sıfır tam onda altı. dörde bakalım. Hangisinin onda birler basamağı rakam beştir diyor. Onda birler, yüzde birler beş, birler beş değil. Onda birleri sıfır, onda birleri sıfır, onda birleri beş. D şıkkı olacak. sıfır tam elli dokuzda onda birler basamağımız bakın bu beş olduğunu görüyoruz. kırk sekiz bölü altmış dört. Bunun paydasını on, yüz yapamıyorum. O zaman bir sadeleştirelim. E, dörde bölebiliriz bakın. Direkt on altıya da bölebilirsiniz ama dörde bölelim önce, göremediniz diyelim. on iki bölü dörde böldüm. on altı. Bir daha bunu dörde bölüyorum. Ne oldu? üç bölü dört. Şimdi artık bunu on, yüz yapabiliriz. yirmi beş ile genişletirim. yirmi beş ile genişlettiğimde yetmiş beş bölü yüz, o da sıfır tam yüzde yetmiş beş yapar. Cevabımız C şıkkı olacak. altıya bakalım. Bu modelde kırmızıya boyalı parçaların temsil ettiği kesre karşılık gelen ondalık gösterim nedir diyor. Kaç tane kırmızı var? iki, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört tane. E, kaç tanesi kırmızı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesi kırmızı. Biz bunu sadeleştirirsek ne oldu? E, üçe bölsek üç bölü sekiz. Şimdi bakın sekizi yüz yapamayız. on da yapamayız. O zaman bin yaparız. bin yapmak için bunu yüz yirmi beş ile genişletiyorum.
yüz yirmi beş ile üçü çarptım. üç yüz yetmiş beş, yüz yirmi beş ile sekizi çarptım. bin, üç yüz yetmiş beş bölü bin, sıfır tam binde üç yüz yetmiş beş yaptı. Cevabımız B şıkkı olacak. Yine bakın on üç bölü sekizde de aynı mantık. Ee, on üç bölü sekizi bunu yüz yirmi beş ile genişletiyoruz. yüz yirmi beş ile sekizi çarptık. Ne yaptı? bin yaptı. yüz yirmi beş ile on üçü çarpalım. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. üç kere bir üç, bir kere beş beş, bir kere iki iki, bir kere bir bir. Topluyorum. beş, on iki, elde var bir, altı, bin altı yüz yirmi beş bölü bin. Bu da bir tam binde altı yüz yirmi beş yapar. Cevabımız B şıkkı olacak. sekize bakalım. bir on iki ile bir virgül on iki, bir tam yüzde on iki ile bir tam yüzde on dokuz gösterimleri verilmiş. Bu karenin ondalık gösteriminin çözümlemesi soruyor. Bakın burası bir on üç, bir on dört, bir on beş, bir on altı, bir on yedi, bir on sekiz, bir on dokuz. Yani karemiz bir tam yüzde on yediye eşit. O zaman bir çarpı bir artı bir çarpı onda birler olduğu için bir bölü on artı yüzde birler olduğu için yedi çarpı bir bölü yüz olacak. Şıklara baktığımızda bir çarpı bir bölü on, yedi çarpı bir bölü yüz A şıkkında olduğunu görüyoruz bunun. sekize bakalım. sekizi geçtik. dokuza bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. bir tam sekiz bölü on. Bu doğru. beş tam yedi bölü yirmi. yedi bölü yirmiyi genişletirsek beş ile otuz beş bölü yüz yapar. O da sıfır tam yüzde otuz beş olduğu için beş tam otuz beş doğru. sekiz tam bir bölü yirmi beş. Bakın bir bölü yirmi beşi dört ile genişletirsek dört bölü yüz yapar. O da sıfır tam sıfır dört olacak. Yani bunun değeri yanlış. Bu zaten iki virgül dört olmaz. sekiz tam sıfır dört olacak. Yanlış cevabım C şıkkı olacak. bir ve beş rakamlarının basamak değerleri diyor. Şimdi elli yedi tam binde on dokuz. birin basamak değeri bakın onda birler, yüzde birler. Yüzde birlerin basamak değeri nedir? sıfır tam yüzde bir. beşin basamak değeri birler onlar. elli tam yüzde bir olacak. Yani cevabımız elli tam yüzde bir C şıkkı olacak. on bire bakalım. Çözümlenmiş şekli diyor. üç kere on otuz. beş kere bir beş. Sonra yedi bölü on artı bir bölü yüz yetmiş bir oluyor. Virgül. O zaman otuz beş tam yüzde yetmiş bir olacak cevabımız. otuz beş tam yüzde yetmiş bir D şıkkı olacak.
Aşağıdaki ondalık gösterim hangisinin yüzde birler basamağındaki rakam beştir diyor. Yüzde birler basamağında sıfır var. Yüzde birlerde bir var. Yüzde birlerde sıfır var. Yüzde birlerde beş var. Cevabımız D şıkkı olacak. on üçe bakalım. Aşağıdaki ondalık gösterimlerin hangisinin üçün basamak değeri en büyüktür diyor. A'da bakalım üçün basamak değeri birler basamağı olduğu için üç. Burada onda birler basamağı olduğu için sıfır, üç. Burada binde birler basamağı olduğu için sıfır, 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 üç. Burada yüzde birler basamağı olduğu için sıfır, sıfır, üç. O yüzden en büyük hangisi? A şıkkı olacak. Eş şekiller eş parçalara ayrılarak verilmiş, çözümlenmiş biçim. Bakın bir tane bütün var, bir tane bütün var. Bir de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç bölü sekiz var. Az önce üç bölü sekizi bulmuştuk. Ee, yüz yirmi beşe genişleterek üç yüz yetmiş beş bölü bin. O zaman bunun değeri ne olacak? iki tam binde üç yüz yetmiş beş. iki tam binde üç yüz yetmiş beş. Nerede var şıklarda? Ee, şu üç tam olduğu için eledim. iki tam üç yüz yetmiş beş B şıkkında olduğunu görüyoruz. on beşe bakalım. A ve B birer doğal sayı. A bölü B en az kaçtır diyor. sıfır tam otuz ikiyi otuz iki bölü yüz yazabilirim. Bu da sadeleştirirsek on altı bölü elli olur. Bir daha sadeleştirirsek sekiz bölü yirmi beş olur. Daha da sadeleşmez bu. Dolayısıyla sekiz bölü yirmi beş, sekiz artı yirmi beş en az kaçtır bunun değeri? otuz üç olacak. Cevabımız B şıkkı olacak. Buna bakalım. Eşleştiriniz diyor. E, dört bölü beş nedir? sekiz bölü on. E, sıfır tam onda sekiz yani sıfır tam onda seksen eşleştirdik. yedi bölü dört yirmi beş ile genişletirsem yirmi beş ile e, yedi ile yirmi beş çarpalım. yirmi beş çarpı yedi. yedi kere beş otuz beş. E, yedi kere iki on dört. yüz yetmiş beş bölü yüz. O da bir virgül yetmiş beş olacak. Bu da bununla eşleşti. otuz bölü kırk üç bölü dört demek. yirmi beş ile genişletirsek yetmiş beş bölü yüz demek. O da sıfır tam yüzde yetmiş beş bununla eşleşti. Sonra dört bölü yirmi beş, bunu dört ile genişletirsek on altı bölü yüz. O da sıfır on altı. Nerede var? Bununla eşleşti. Bakın öyle. Başka ne kaldı? on üç bölü yüz yirmi beş. on üç bölü yüz yirmi beş. Bunu bin yapabiliriz sekiz ile genişleterek. sekiz ile yüz yirmi beşi çarptım. bin yaptı. sekiz kere üç yirmi dört. iki elde sekiz kere bir sekiz. yüz dört bölü bin. O da sıfır tam yüz dört yaptı. Bu da bununla eşleşti.
Başka kaldı mı? Bir de yedi bölü dört kaldı. yedi bölü dört de bir tam üç bölü dört. O da bir tam yetmiş beşi eşleştirmiştik zaten. beş bölü sekiz de buraya eşit eşleştirmiş olduk. Bunu da bin yaparız. Genişlettiğimizde yüz yirmi beşte altı yüz yirmi beş bölü bin yapar. O da sıfır tam binde altı yüz yirmi beş yapar. Çözümlemelerini yazınız diyor. Çözümlemeniz diyor. Bunu yazalım. yirmi üç iki çarpı on artı üç çarpı bir artı dokuz çarpı sıfır bir. bir çarpı bir artı sekiz çarpı sıfır bir. kırk bir virgül seksen altı dört çarpı on artı bir çarpı bir artı sekiz çarpı sıfır bir onda bir artı altı çarpı sıfır tam sıfır bir. dokuz virgül yüz doksan altı dokuz çarpı bir artı bir çarpı onda bir, dokuz çarpı yüzde bir sıfır virgül sıfır bir artı altı çarpı binde bir sıfır sıfır bir. yirmi dört virgül dört yüz bir iki çarpı on dört çarpı bir artı dört çarpı onda bir, yüzde birler basamağında sıfır var, yazmama gerek yok. Binde birler basamağında bir var. bir çarpı sıfır tam sıfır bir. on virgül üç yüz yirmi bir bir çarpı on artı sıfırı yazmıyorum birler basamağı. üç çarpı sıfır bir artı iki çarpı sıfır sıfır bir artı bir çarpı sıfır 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 bir. bir çarpı bir artı yedi çarpı binde bir sıfır sıfır bir. iki çarpı on, birler basamağını atladım. sekiz çarpı sıfır bir artı yedi çarpı yüzde bir yazdım. altı çarpı yüz, onlar basamağını atladım sıfır olduğu için üç çarpı bir artı yedi çarpı onda bir, üç çarpı yüzde bir, altı çarpı binde bir. iki yüz elli yedi tam sekiz yüz dokuz, iki çarpı yüz artı beş çarpı on artı yedi çarpı bir artı sekiz çarpı onda bir, yüzde birleri atladım. dokuz çarpı binde bir. yedi çarpı yüz artı iki çarpı on artı üç çarpı bir artı binde birler basamağında bir var. bir çarpı sıfır tam sıfır bir. iki çarpı yüz artı onlar ve birler basamağında sıfır olduğu için atlıyorum. yedi çarpı onda birler basamağı, iki çarpı yüzde birler basamağı, dokuz çarpı binde birler basamağı olarak yazmış olduk. Böylece onuncu haftanın çözümlerini tamamlamış olduk. Sonraki haftalarda görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.